Bir gün elbet öleceğim. Kanun bu ya. Sevdam bende kalacak ve yaşamadığım binlerce şiiri kalbime gömeceğim. O gün gelip kapımı kurşun tıklatacak. Korku arama bende. Belki cesedim yalnızca leş kargalarına yem olacak. Kim bilebilir? Belki de gömüleceğim yer meçhul. Beni mezarlıkta mermer taşlara sorma. Beni fabrikada emekçinin alın terinden, yaylalarda, kızların soğuk ayranlarında ara. Kim bilebilir hangi kara namlunun ucunda kavgamı sürdürerek güneşe yığılmışımdır. O zaman ağlamayacaksın. Kara yazmalara bağlanıp günsüz yerlerde durmayacaksın. Sana sesleniyorum, sana yar. Güneş doğarsa beni güneşe sar.